Hareketli Çocuklar Gebze'den herkese merhabalar. Bugün sokağa iniyoruz ve insanlara hareket eğitimini soruyoruz. Hadi hep beraber cevapları görelim. Hareketli Çocuklar Gebze Şubesi'nden eğitmenleriz bizler. Hareket eğitimi daha önce hiç duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Peki sizce küçük yaş grubu çocuklarımıza hareket nasıl bir fayda sağlar?
Çok iyi fayda sağlar yani.
Peki yeterince çocuklarımızın gündelik hayatta, rutin hayatta hareket ettiğini düşünüyor musunuz?
Kendi kızımın düşünüyorum ama diğerlerini bilmiyorum.
Hareket eğitimi sizce nedir?
Spor yapmak, yürüyüş yapmak yani.
Peki sizce hareket eğitimi küçük yaş grubu çocuklara faydası var mıdır?
Vardır.
Ne olabilir?
Yürüyüş yapmak yani küçük yaşta.
Sağlıklı bir yaşam için değil mi?
Sağlıklı, aynen sağlıklı. Cips falan öyle abur cubur yememesi lazım.
Anlamlı hareketler, anlamlı davranışlar, amaçlı davranışlar.
Aynen. Tedbirli olması lazım aynen.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bunlar.
Sizler hareket ediyor musunuz?
Ediyorum.
Hareket eğitimini duydunuz mu? Sizce hareket eğitimi nedir?
Hareket eğitimi hakkında çok fazla bilgim yok ama şöyle açıklayabilirim. Hani belli yaşlarda çocukların yapması gereken hareketler olabilir, spor olabilir. Hani spora ilgisini yönlendirmek olabilir.
Peki sizce gündelik hayatta çocuklarımız yeterince anlamlı bir şekilde hareket ediyorlar mıdır?
Kesinlikle etmiyorlar. Çünkü hani apartman hayatında yaşıyoruz. Herkesin bir bahçesi yok. Dışarı çıkıp hareket edebilecek şartları yok. Yani parklarda evlere uzak.
Bunlar için nasıl çocuklarımızı yöneltebiliriz? Neler yapabiliriz çocuklarımız için?
Spor okulları olabilir. Dediğiniz gibi hareket etmesini sağlayan başka etkinlikler olabilir. Başka fikrim yok.
Çok teşekkür ederiz. Peki size çocuklara hareket nasıl bir fayda sağlıyor?
Rica ederim. Sağlık açısından çok faydası olduğunu biliyorum. Hani kemik gelişimi, kas gelişimi bu şekilde.
Hareket eğitimi daha önce hiç duydunuz mu?
Evet, duyduk.
Sizce hareket eğitimi nedir?
Çocuklar için yani bir eğlence, oyun, dışarıda bir aktivite olmasıdır.
Peki sizce günümüzde yeterince çocuklar hareket ediyorlar mıdır?
Günümüzde çocuklarımız yeterince hareket etmiyor. Bunların sebebi de biz ebeveynleriz. Önceden çocuklar dışarı çıkardı, bir oynardı, eğlenirdi. Ama şimdi günümüzde onlar yok. Aman çocuğumuz dışarı çıkmasın, aman etrafı bozmasın, yaramazlık yapmasın diye. Yani ellerine tableti, telefonu verip bir kenara oturtturuyoruz.
Evet.
Bu da bizim çocuklarımızın hareketini ister istemez kısıtlıyoruz yani. Başka bir şey yok.
Peki sizce hareket eğitimi çocuklara nasıl bir faydası olabilir?
Valla sağlıklı bir vücutta hareket etmenin ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Çocuklar için de hem zihin için hem de kötü alışkanlıklara gitmemesi için çok iyi.
Hareket eğitimini daha önce hiç duydunuz mu?
Duydum.
Sizce hareket eğitiminin çocuklara faydası neler?
Bence bana göre çok etkisi olur yani. Sonuçta hareket her zaman herkes için, sağlıklı yaşam için güzel bir şey. Çocukluktan yetiştirmek daha güzel bir şey bence. Spor olsun, aktiveler olsun. Bu tarz şeyler yani diğer şeylere göre örnek olabilecek şeyler bence.
Çok teşekkür ederiz. Peki sizce gündelik hayatta çocuklarımız yeterince hareket ediyorlar mıdır?
Rica ederim. Bence etmiyorlar diye düşünüyorum. Aslında ediyorlar ama gereksiz hareketler ettiğini düşünüyorum. Bir kurumda ya da bir yerde eğitimli bir şekilde hareket etseler daha mantıklı olur.
Amaçlı ve anlamlı bir şekilde değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Peki şimdi böyle bir soru sorayım ben size. Yani temel hareket becerileri çocuklara nasıl bir fayda sağlayabilir?
Ya şöyle, küçük yaştan başladığı için kemikleri daha güçlendirir. Sağlık açısından çok güzel olur diye düşünüyorum ben. Bağışıklık sistemi Daha iyi olur diye düşünüyorum. Görüyorsunuz kış aylarındayız. Kış aylarında çocuklar çok fazla hareketsiz kalıyor gerçekten de. Yani okullar olsun, eğitim kurumları olsun. Bu tarz yerlerde dışarıdan gelen bir hastalık oluyor zaten. Ama hareketli oldukları zaman spor gibi tarzında ya da hareketli herhangi bir şeyler, eğitim amaçlı bir şeyler olduğu zaman yani hasta da olmayabilirler. Daha da düzenli olacaklarını düşünüyorum.
Hareket eğitimi sizce çocuklarımıza nasıl bir fayda sağlayabilir?
Hareketin çocukların gelişimiyle alakalı tabii ki faydaları vardır. Çocukların hareketli olması, sporla ilgilenmesi, gelişimiyle alakalı muhakkak faydaları olur.
Peki sizce çocuklarımız gündelik hayatlarında yeterince hareket ediyorlar mıdır?
Yani gündelik hayatlarından çocuktan çocuğa değişir ama genel şu an ekseriyet olan çocukların çok fazla eskiye nazaran hareket ettiklerini düşünmüyorum. Niye? Bu da teknolojinin şu andaki gelmiş olduğu durumda sosyal medya bağımlılığı biraz daha çocukları eve hapsediyor gibi geliyor bana. Eskiden aileler çocukları sokaktan eve alamazlardı. Şimdi evden sokağa gönderemiyorlar. Niye? Çünkü evde kapanıyor. Elinde ya tablet var ya bilgisayarından sosyal medyada veya oyunlarla vakit geçiriyor. Bu da internet bağımlılığından dolayı şu anda çocuklar evde daha çok hareketsiz kaldığını düşünüyorum yani.
Sizce çocuklarımızı bu durumdan nasıl çıkartabiliriz? Nasıl yönlendirebiliriz çocuklarımızı?
Bu tabii ki ya yönlendirme bu
Ebeveynlere burada ebeveynlerimize nasıl ne söylemek ister? Çocukları nasıl yönlendirirsin?
burada velilere de tabii ki çok büyük görevler düşüyor ama eğitim sisteminde de büyük görevler düşüyor. Burada hem eğitim sistemi, burada öğretmenler ve veliler ortak hareket etmeli.
Evet, bugünlük bu kadar. İnsanlarımıza hareket eğitimini sorduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.